Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarınıza çok yakışacak harika bir ekmek tarifim var. Kuru domatesli fesleğenli ekmek. Hemen tarifime geçiyorum. Unumu yoğurma kabına aldım. İçerisine mayamı ve tuzumu ekleyip karıştırdım. Daha sonra ılık suyumu ilave ediyorum ve hamurumu güzelce özleşene kadar yoğuruyorum. Elinizle de yoğurabilirsiniz. Elinizle yoğurduğunuz zaman 10-15 dakika hiç bırakmadan güzelce hamurunuzu yoğurun ki güzel bir ekmek elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurumu yeterince yoğurdum. Gördüğünüz gibi güzelce özleşti hamurum. Bu kıvamı alması gerekiyor. İyi bir ekmek için ilk kurallardan bir tanesi hamurun çok güzel yoğrulmasıdır. Daha sonra hamurumun üzerini streç film ile kapatıyorum ve 1 saat kadar oda sıcaklığında mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben de içerisine koyacağım malzemeleri hazırlıyorum. Kuru domatesimi hiçbir işlem uygulamadan küçük küçük doğruyorum. Daha sonra içerisine sarımsaklarımı rendeliyorum. Zeytinlerimin de çekirdeklerini çıkartıp küçük küçük doğruyorum. Ben zeytinlerim büyük olduğu için 4-5 tane kullandım. Eğer zeytinleriniz küçük olursa çoğaltabilirsiniz. Zeytinlerimi de diğer malzemelerin içine ekledikten sonra üzerine kuru fesleğenimi döküyorum ve güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum da güzelce mayalandı. Şimdi tahtamın üzerine un serpiyorum ve hamurumu üzerine alıyorum. Hamurumu şöyle bir toparlıyorum ve daha sonra iki eşit parçaya bölüyorum. Böldüğüm parçalardan bir tanesini bu şekilde uzun olacak şekilde elimle açıyorum bastırarak.
Daha sonra içerisine hazırlamış olduğum malzemelerin yarısını serpiştiriyorum. Ve hamurumu rulo olarak sarıyorum. Hamurumun diğer parçasına da aynı işlemi uyguluyorum. Rulo olarak hazırladığım ekmeklerimi yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime alıyorum. Bu şekilde yarım saat daha üzerini örtüp mayalanmaya bırakıyorum. Fırın tepsisinde de yarım saat mayalanmış ekmeklerimin üzerine içerisine bir yemek kaşığı su eklediğim yumurta sarımı her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra üzerine çörek otu serpiyorum. Dilerseniz susam da serpebilirsiniz. Daha sonra 200 derece önceden ısıtmış olduğum fırında ekmeklerimi pişiriyorum. Gördüğünüz gibi nefis oldular. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli bir ekmek. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.